Rüya Hanım çok teşekkür ederim. Yani, inanın beni çok mahcup ettiniz.
Ah ulan ah be. Birileri de benim borçlarımı ödeyip mahcup etse ya.
Rüya Hanım, eğer kabul ederseniz sizi yemeğe davet etmek istiyorum. <laughs> Merak etmeyin canım, yemek ısmarlayacak kadar param var.
Peki Müfit Bey, o halde akşama Kırmızı Küçük Domates Restoran'da görüşürüz. Hoşçakalın. Beni yemeğe davet etti Reyhan.
Ay ciddi mi? Ne yemeği ısmarlayacakmış?
Patlıcan musakka ile pilav, üstüne de hoşaf.
Ay, musakkayı hiç sevmem.
Yani kusura bakma ama Reyhancığım, dünyadaki sosyal hayat hakkındaki bilgin sadece bir Marslı düzeyinde.
Marslı mı? <laughs> Ama ben Karslıyım. <laughs> Şaka.
Çok güzel bir yer. Kız arkadaşlarınızı genelde böyle yerlere mi getirirsiniz Müfit Bey?
Hepsini değil, çok özelleri.
Ben de o çok özellerden biriyim o halde.
Evet Rüya Hanım.
Oh oh oh. Duble kumrular buradaymış. Bana da o zaman çifte eğlence çıktı demektir.
Sesinizden dolayı güzel olduğunuzu tahmin ediyordum. Ama bu kadarını beklemiyordum doğrusu Rüya Hanımcığım.
Teşekkür ederim. Siz de bayağı yakışıklıymışsınız. Yakından görünce bunu daha iyi anladım Müfit Bey.
İnanın şu anda rüyada gibiyim.
Rüyadasınız zaten. Yani benimlesiniz ya, o bakımdan diyorum. İnanın ben de karşınızda çocuklar gibi heyecanlıyım. Yoksa öyle görünmüyor muyum Müfit Bey?
Bakalım takke düşüp kel görününce nasıl olacaksın Firdevs Hanım? Sizi bir de öyle görelim.
Bize iki tane kalkan, ortaya şöyle güzel bir salata.
Evet efendim. Salata.
Hı hı.
Evet.
Kalamar var değil mi?
Var efendim.
Tamam, kalamar da alalım. Tabii bir de beyaz şarap istiyoruz.
Tabii efendim.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Ay, saçıma fön çekilmişti de havadan mıdır nedir? <laughs> Bozuldu ya.
Ah canım. Buranın havası size daha neler neler yapacak. Abi kardeş ikinizi de içeri açılan otomatik kapı gibi çarpacak. <laughs> Böyle durumlarda iyi ki ölmüşüm diyorum. Bakar mısınız şu eğlenceye?
Hava ağırlaşmış da havayı dağıtıyorum.
<laughs> Allah, yani bugün de hiç ayarım yok.
Aman Allah'ım, Firdevs olmuşum.
Gönül isterdi ki seni kurt kadın yapayım. Ama bu haline bile korkunçsun. Baksana sen bile kendinden korktun.
Nereye gitti bu ya?
Müfit Bey, benim acele gitmem gerekiyor.
Buldu.
Allah Allah, ne oldu buna ya? Yoksa masanın altından bacaklarını mı dikizlediğimi sandı? Allah kahretsin. Yani bir çuval incir berbat oldu.
Şanslı cadı. Neyse artık istikamet Handan. Atış serbest, hücum!
Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El alem.